Merhaba değerli Çınar izleyicileri. Üniversite gezileri kapsamında düzenlediğimiz etkinliklerden bugün İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ndeyiz. Sizlere İstanbul Üniversitesi'ni gezip en iyi şekilde tanıtmaya çalışacağız. Hadi buyurun gezelim. Arkadaşlar şu anda İktisat Fakültesi Kütüphanesi'ni gezeceğiz.
Sevgili Emre Hocam, üniversiteler kapsamında yaptığımız İstanbul Üniversitesi gezisini nasıl konumlandırıyorsunuz, nasıl değerlendirirsiniz?
Bence İstanbul Üniversitesi gezisi bugüne kadar gezmiş olduğumuz üniversiteler arasında politik, jeopolitik konumu itibariyle bence en güzel üniversitelerden birisi. Öğrencilerimizden gelen tepkiler de bu. Kameraman arkadaşım da zaten şu anda çekiyor. Arka tarafımızda harikulade bir boğaz manzarası var. Sol tarafımızda, hemen sol tarafımızda Süleymaniye Camii'nin o güzel muhteşem yapısını görüyoruz. Aynı zamanda bu Süleymaniye Camisi'ni gören yer okulun kütüphanesi. Kameraman arkadaşım zaten şu anda gösteriyor. Kütüphaneden gözüken manzara da bu. Yani çok güzel bir üniversite. İstanbul Üniversitesi'ni ben çok beğendim.
İstanbul Üniversitesi gezimize devam etmekteyiz. Öğrencilerimizden bir tanesini çevirip kendisine üniversite hakkında soruları soracağız. Buyurun, değerlendirmeleriniz nelerdir?
Yani ben İstanbul'da değilim. Osmaniye'den geliyorum. İstanbul'da olmak mutluluk verici. Üniversitemi de seviyorum ayrıca. İktisat Fakültesinde maliye okuyorum. Gelecek olan arkadaşlarıma tavsiye edebilirim. İstanbul güzel. Burada Beyazıt Kampüsü'nde okumak gerçekten çok güzel. Zorlukları da yok değil, var. Kış ayları çok soğuk burası. Adana öyle değil yani. Onun dışında başka da diyebileceğim bir şey yok. Öğretmenlerimiz güzel, akademik kadro çok güzel. Bilerek geldim yani, isteyerek, seçerek geldim burayı. O yüzden severek okuyorum. Bence herkese tavsiye ederim yani burayı.